Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdinç Şentürk. Bu videomda sana kendimin de çözdüğü seviye seviye TYT genel deneme tavsiyelerimin yanı sıra bu denemeleri nasıl çok daha verimli şekilde çözebilirsin. Kendim de 12. sınıfta hayatımda böyle ilk kez çözdüğüm deneme sınavlarında yani 25-30 net civarını güç bela yapabilirken sonrasında 100-110 net civarına gelinceye kadar nelere dikkat ettim, biraz sana bunlardan bahsetmek istiyorum. Dilersen artık fazla vakit kaybetmeden hemen videomun asıl konusuna geçelim. Birinci seviyemizle başlayacak olursak, eğer sen deneme çözmeye yeni başlayacaksan ve böyle hala TYT konularını tam olarak bitirmediysen, konuları yetiştirmeye çalışıyorsan, başlangıç için böyle biraz daha kolay orta seviye arası denemelerle başlaman çok daha faydalı olacaktır. Kendim de böyle ilk deneme çözmeye başladığım zamanlarda ya biraz daha böyle kolay orta seviye arası denemelerle başlamıştım ve bunlar benim için çok daha faydalı oldu diyebilirim. Bu sayede hem ileride çözeceğim işte biraz daha zor deneme sınavları için kendime bir deneme pratikliği kazandırmış oldum. Hem de direktman böyle zor deneme sınavlarıyla başlayıp moralimi bozmaktansa bu çalışmalarım sonucunda işte bir şeyler yapabildiğimi görmek, işte netlerin arttığını görmek benim için ayrıca bir motivasyon kaynağı oluyordu. Birinci seviye içinse benim sana iki farklı deneme tavsiyem olacak. Sen bu iki deneme setinden herhangi bir tanesini alıp haftada bir tane deneme sınavı çözmeye başlayabilirsin. Bu deneme setlerinden herhangi bir tanesini bitirdikten sonra ise doğrudan böyle birazdan sana tavsiye edeceğim ikinci seviye deneme setleriyle devam edebilirsin. Bu seviyede benim sana ilk deneme tavsiyem bu Kafa Dengi'nin dörtlü öğretici deneme seti. İkincisi ise Bilgi Sarmal'ın denemeleri. Bu her iki deneme sınavı da kolay orta seviye arası diyebilirim. Denemelerin içindeki sorular gerçek sınava nazaran bir tık daha kolay olsa da ya soru tarzı olarak falan ÖSYM'ye oldukça uygun olacak şekilde hazırlamışlar. Bu deneme sınavlarının içeriğine gelecek olursak da en başta Türkçe soruları gerçek sınava nazaran biraz daha kısa. Matematik testlerinde ise orta seviye diyebileceğim sorular ağırlıkta. Açıkçası ben en son bu güncel basımlarını falan da incelediğimde böyle çok da fazla böyle bir ekstrem vesaire soruyla karşılaşmadım. Seni zorlarsa sadece böyle bir geometri kısmındaki sorular bir miktar zorlayabilir. Ya onun haricinde ben çok da fazla böyle bir zor soru görmedim açıkçası. Fen ve sosyal kısımlarına geldiğimizde ise zaten ÖSYM'de gerçek sınavda ya daha çok böyle kolay ve orta seviye sorduğunu düşünecek olursak bu fen sosyal kısımlarını, ya onlar da gerçek sınav oldukça uygun. Bu her iki deneme sınavı da deneme çözmeye yeni başlayacak arkadaşlarım için oldukça uygun. Sen de bu her iki deneme setinin herhangi bir tanesini alıp düzenli olarak artık deneme sınavı çözmeye başlayabilirsin. İkinci seviyeye geldiğimizde eğer sen konularını büyük oranda bitirdiysen ve bundan öncesinde de belli bir deneme pratikliğin var diyorsan artık biraz daha gerçek sınav ayarında deneme sınavlarıyla devam etmen senin için çok daha faydalı olacaktır. Bu seviyede benim senin için yine iki farklı deneme tavsiyem olacak. Bunlardan ilki 3D yayınlarının beşli deneme seti. İkincisi ise Yayın Denizi'nin beşli tekrar denemeleri. Yine kendim de üniversite sınavına hazırlanırken bu her iki yayının da denemelerini çözmüştüm ve oldukça beğendim. Yine sana bu videoyu hazırlamadan önce de tekrardan bu en son güncel basımlarını inceledim.
Sen bu birinci seviyede sana tavsiye ettiğim deneme sınavlarını çözdükten sonra ikinci seviyedeki denemelere geçtiğinde ya senin ilk fark edeceğin şey artık Türkçe sorular biraz daha uzun ve artık gerçek sınav ayarında diyebilirim. Ya bu sebepten Türkçe soruları bir ihtimal eğer ki Türkçeyi benim gibi pek fazla sevmiyorsan ya seni belki bir miktar zorlayabilir. Ancak gerçek sınava oldukça uygundur söylediğim gibi. Matematik soruları yine benzer şekilde orta seviye sorular ağırlıkta. Ancak 3D yayınlarının matematik soruları biraz daha zorlayıcıdır. Fen ve sosyal kısımları ise yine söylediğim gibi gerçek sınava oldukça uygun. Bu sana tavsiye ettiğim her iki deneme sınavı da birinci seviyede sana söylediğim deneme sınavlarına nazaran çok daha zorlayıcı olacaktır. Ancak 3D yayınlar genel olarak yayın denizine nazaran yani biraz daha zordur diyebilirim. Bu sebepten sen eğer ki bundan önce yayın denizini çözdüysen ya sonrasında 3D yayınlarıyla da devam edebilirsin. Ancak eğer ki sen bundan önce 3D yayınlarını çözdüysen ya sonrasında yayın denizini tekrardan çözmen ya senin için belki bir miktar zaman kaybı olabilir. Bunun yerine 3. ve 4. seviyede senin için tavsiye ettiğim deneme sınavlarıyla devam etsen de olur. 3. seviyeye geldiğimizde artık burada sana tavsiye edeceğim denemeler tam olarak sınav ayarında ve gerçek sınav deneyimini sana en iyi yaşatabilecek denemeler diyebilirim. Bu sebepten sen bu deneme sınavlarını hemen böyle bir anda çözüp bitirmekten ziyade sınava son 1-2 ay kala son deneme sınavı olarak çözmenin çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bu seviyede yine benim sana iki farklı deneme tavsiyem olacak. Bunlardan ilki 3-4-5'in altılı TYT deneme seti. İkincisi ise Limit Avantaj'ın dörtlü deneme seti. Kendim de sınava son bir ay kala söylediğim şekilde en son bu deneme sınavlarını çözmüştüm ve gerçek sınava girdiğimde ya soruları çözerken ya ben bu soru kalıplarının benzerlerini yani 3, 4, 5 ve limitte görmüştüm diye aklıma geldi açıkçası. Ya bu sebepten de oldukça beğenmiştim bu deneme sınavlarını. Ya açıkçası bu deneme sınavlarını benden önce de birçok kişiden duyduğunu tahmin ettiğimden ya çok da fazla detayına girmeyeceğim. Gerçek sınava oldukça uygun ve yani son deneme olarak çözebileceğin deneme sınavları. Sadece bu deneme sınavlarını çözüş sıranla ilgili şöyle bir tavsiyem olabilir. Ben sayısal öğrencisi olduğumdan ya sınava son bir ay kala ilk bu limiti ardından 3, 4, 5'i çözmüştüm. Sen de bir sayısalcıysan benim yaptığım şekilde yapabilirsin. Ancak eğer ki sen böyle bir eşit ağırlık veya sözel öğrencisiysen sınava son bir ay kala ilk önce 3, 4, 5 ardından en son olarak da limiti çözmenin çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü açıkçası ben limitteki Türkçe ve sosyal sorularını yani biraz daha orijinal bulmuştum ve seni sınavdan önce biraz daha geliştireceğini düşünüyorum. Yine sen de artık dilersen benim söylediğim şekilde, dilersen de kendi bildiğin şekilde sınavdan önce son deneme olarak bunları çözebilirsin. Dördüncü seviyeye geldiğimizde artık burada sana tavsiye edeceğim denemeler biraz daha zorlayıcı denemeler olacak. Ancak sen bu deneme sınavlarını sınavdan önce son deneme olarak çözmekten ziyade sınava böyle son 3-4 ay kala bu denemeleri çözüp ardından en son deneme olarak 3. seviyede sana tavsiye ettiğim denemeleri çözmenin senin için çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü bu deneme sınavları biraz daha zor denemeler olduğundan ya sınavdan önce son deneme olarak bunları çözdüğünde sen de gereksiz bir motivasyon kaybına sebep olabilirler. Ancak sınavdan önce sondan 3. veya 4. deneme olarak bunları da çözecek olursan ya sana böyle sınavda olası çıkabilecek zorlayıcı sorulara karşı da bir pratiklik kazandıracağından seni oldukça geliştireceği kanaatindeyim. Yine bu seviye içinde sana iki farklı deneme tavsiyem olacak. Bunlardan ilki metin yayınlarının üçlü BOS denemeleri. İkincisi ise bu derece sonuç yayınlarının beşli TYT deneme seti.
En başta da söylediğim gibi bu denemeler biraz daha orta üzeri seviye denemeler olduğunda Türkçe soruları normalden biraz daha uzun ve matematik testinde de orta üzeri diyebileceğim sorular ağırlıkta. Ancak her sene ÖSYM'nin de böyle Türkçe veya matematik testlerden herhangi bir tanesini biraz daha zorladığını düşünecek olursak ya zor sorular üzerinde de pratik yapman açısından ya seni oldukça geliştireceği kanaatindeyim. Ancak bu denemelerle ilgili şöyle bir de açıklama yapmak istiyorum. Bunlar biraz daha orta üzeri denemeler olduğundan bu denemeleri çözecek herhangi bir arkadaşımın ya bundan önce en azından böyle bir normal denemelerde de 80 net civarını rahatlıkla görmüş olması gerekiyor. Eğer ki sen bundan önce yani 80 net civarına daha henüz ulaşamadıysan ya bu deneme sınavlarına hiç bakmasan da olur. Ancak 80 net civarı ve artık biraz daha yukarı yüksek netler yapan arkadaşlarımın mutlaka bu deneme sınavlarında sınavdan önce bir çözmelerini tavsiye ederim. Denemelerle ilgili sana son tavsiyem bu 2018, 2019 ve 2020 yılındaki TYT sınavlarını çözmen olacak. Sınava son bir ay kala 3. seviyede sana tavsiye ettiğim bu deneme sınavlarını çözdükten sonra en son böyle işte sınava son bir hafta 10 gün kala bu gerçek sınav deneyimini yaşaman açısından bu çıkmış soruları çözmenin seni oldukça geliştireceğine eminim. Arkadaşlar benim TYT genel deneme tavsiyelerim bu şekildeydi. Dilerim senin için de faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki yeni videolarımdan daha anında haberdar olabilirsin. Abone olan bütün arkadaşlarıma şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.